Merhabalar herkese. Bu videomuzda Scope Box hakkında konuşacağız. E, Revit yazılımı içerisinde biliyorsunuz ki özellikle paftalara yerleştirme yaparken e, içerisine alacağımız elemanların, görüntünün içerisinde bulunacak elemanların e, sınırları önem arz etmekte. Bir floor plana geçiş sağlıyorum şu an için. Bu floor planda diyelim ki spesifik bir alanı yalnızca göstermek istiyorsunuz pafta üzerinde veya sadece onunla ilgili bir kat planı oluşturmak istiyorsunuz. Diğer elemanları, açıklamaları, etiketleri görüntülemek istemiyorsunuz. Bunun için Scope Box'ı kullanabiliriz. Hatta çok katlı yapılarda bu Scope Box'ın şöyle bir faydası olacak. Level bir ve Level ikide belirlediğimiz alanlarda ya da kaç katlı binaysa o alanı doğru bir şekilde işaretlemiş, her katta da o iz düşümde sizin görüntüleme almanıza yardımcı olacaktır. Peki bu araç nerede? Tabii ki biliyoruz ki View dediğimiz alan içerisinde her yeni görünüm oluştururken kullandığımız araçların hemen yanında bulunuyor. Scope Box'ı seçtiğimde ekrana geldiğimde bana diyor ki lütfen kendine bir nokta belirle. İlk noktanı belirle Scope Box için diyor. Ve şurada bir bilgi çubuğu. Diyorum ki ben bunun ismini e, Diclehan olmasını istiyorum. Ve diyorum ki bu box'ın bir yüksekliği verilebiliyor. Peki bu yükseklikten kastımız ne? Biz evet planda X ve Y iki boyutta görüntülüyoruz ama aslında Scope Box diyor ki bunun Z değerliği de var. Sen aslında bir boş hacim yaratıyormuşsun gibi düşünebilirsin diyor. Diyorum ki benim için on iki bin gayet yeterli bir yükseklik. Peki geldim. İşaretleme yapıyorum. Şu alanı seçiyorum. Diyorum ki ben sadece bir paftamda ya da floor görünümde bunun gözükmesini istiyorum. Bu detayın gözükmesini istiyorum. Bunu merdivenler için yapabilirsiniz. Sistem detayları için yapabilirsiniz. Peki, istersem alanı sınırlayabiliyorum gördüğünüz gibi. Peki diyebilirsiniz ki evet bunu yarattık ama bize şu an faydası ne? Bize hiçbir şey yaramadı. Şöyle yapabiliriz. İstersek bu görüntümüzü hiç bozmadan ne yapabiliriz? Sağ klik, duplicate, duplicate with detailing diyerek bundan bir adet daha üretebiliriz bu görüntüde. Gördüğünüz gibi bu eleman da detaylı bir şekilde kopyalama yaptığımız için buraya da yansıdı. Peki şimdi geliyorum. Hatırlarsanız görüntülü sınırlama alanında Crop View'u biz oldukça sık kullanıyoruz. Burada Scope Box'ın yardımıyla biraz daha hızlı yapacağız bu işlemleri. Neydi? Benim oluşturduğum Scope Box'ın adı Diclehan'dı ve Diclehan sınırlamasını getirttim buraya. Bununla beraber etrafında bulunan etiketleri yok etmek mi istiyorum? O zaman diyorum ki Annotation Crop, ek açıklamaları istemiyorum. Ben bu alanı, annotation dediğimiz bu çizgi çizgi gözüken, ne kadar küçültürsem o kadar içerisine dahil olacak açıklamaları, etiketleri görebileceğim. Ben bu alanı da daralttım. Farkındaysanız Scope Box'ın iç kısmına girmiyor Annotation Crop.
Ve ben bu sınırlamamı gerçekleştirdim. Daha sonra burada bulunan gridleri, daha sonra level'ları, isterseniz tabii ki bunu bir kesitte bir elevation yaparsanız level'ları ne yapabiliyorum? Seçip, toplu seçerek veya tek tek yaparak Scope Box'ın boyutuna göre hareket etmesini istiyorum. Bununla bağlantılı çalışmasını istiyorum. Yatay akslarda daha iyi anlayacağız bunu. Diyorum ki seçiyorum ve Diclehan nasıl hareket ederse Scope Box'ı sen de ona göre hareket et diyorum. Ve sonra istersen gelip sınırlarını değiştirdiğimde bakın bununla bağlantılı olarak hareket ettiğini de görüntüleyeceğim. Peki ben bunun bir de Z değerliğinden bahsettim. Bir de ona bakalım. Üç boyuta gelelim. Bakın. Wireframe gibi gözüken içi boş bu alan bizim verdiğimiz yüksekliğe bağlı olarak hangi kat düzlemlerini o noktadan görüntüleyebileceğimize yardımcı oluyor. Dersem ki ben level ikiyi göstermesin, şu şekilde sınırlansın. Eğer ben level ikiye gelirsem level ikide bir çizgi çizgi görmeyeceğim ve dolaylı olarak Scope Box'a seçtiğimde bana bir şey göstermeyecek. Fakat gelip bu sefer tekrar üç boyuttan şu hareketi yaparsam, dersem ki hayır, e, çatıya kadar göstersin, alanımı büyüttüm, yüksekliğini verdim. Tekrar level ikiye dönüyorum. Bakın o nokta nokta, çizgi çizgi daha doğrusu ifadenin burada yer aldığını ve beraberinde yine Diclehan'ı burada da uygulayabildiğimi görüyorum. Annotation'la da sınırladığımda görüntümü istediğim, e, görüntüleme şekliyle yönetebiliyorum. Bakın bir kere bir görünümde gridleri, level'ları, extentlerini Scope Box'a göre ayarlamanız yeterli. Diğer kat seviyelerinde de aktif olarak gözükecektir. Şimdi rahatlıkla her kat düzlemini aynı iz düşümde keserek paftanıza yerleştirmeniz de mümkün olabilecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.